Kimler Burada kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem.
Ben Burak.
Ben Civan.
Bugün soğuk lavaşla tekrar karşınızdayız. Buyurun.
Bugünkü konuğumuz Pokemon V R Station, Eskişehir'in tek V R salonu olarak hizmetteler. Sizleri tanıyalım. Ee, buyurun.
Merhaba. Buyurun. Ben <laughs>
<laughs> Uyanamamış daha.
önceki önceki videolarda da çok az gördüğünüz üzere ben Oğuzhan. Yan komşuyuz. Yani burada Burak Hocam'ın da söylediği gibi.
Ben Mehmet Alperen, soyadım Paköz.
Mehmet Alperen.
<laughs> İlkokul numaram beş yüz altmış beş, sekiz A sınıfındayım.
<laughs>
Ee, anlatacaklarım bu kadar. Kim Tiyatro ekibindeyim.
Ben de Salt Ahmet. Kim Tiyatro ekibindeyim. Birazdan görüşeceğiz.
Çok ciddisiniz Ahmet Bey.
Peki, V R Station nedir? Ne iş yaparsınız?
V R Station şu şekilde. Gözlük takarak belli bir alan içerisinde oynadığınız oyun. Yani oyunu kendi hareketlerinizle oynuyorsunuz. Gözlüğü taktıktan sonra iki tane kontrol cihazı var. Onları alıp e, kendi hareketlerinizle, yani siz ne yaparsanız yapın oyundaki karakterinizle yansımanız da aynı şeyi yapıyor zaten oyunda. E, arkadaşlarınızla farklı farklı alanlara geçip online olarak bağlanıp birbirinizle oyunun içinde konuşarak ve birbirinizi görerek oynayabiliyorsunuz oyunları. Değişik bir şey yani. Denemeler lazım herkesin mutlaka gelip. Teşekkürler.
Kesinlikle inan-
Bağımlılık yapıyor.
Evet.
inanılmaz güzel bir aktivite, inanılmaz güzel bir eğlence. Peki kaç kişiye kadar oynayabiliyoruz?
sekiz.
sekiz kişi bir takım olarak gelsek efsane.
Aynen. Aynı oyuna aynen girebiliyorsunuz.
Yani C S G O falan oynayabiliyorsunuz.
Çok iyi.
Yani dört versus dört takım olarak karşılıklı
Aynen.
Aynen, oyunlarınızdan da bahseder misiniz biraz?
kapışabiliyorsunuz.
Neler var?
Yani şöyle yaklaşık olarak kırk beşe yakın oyunumuz var. Ee, ama oyunları daha çok öneri üzerinden hareket ettiriyoruz.
Hı hı.
Yani çünkü kolay segment, orta segment ve zor segment olarak üçe ayırıyoruz oyunlarımızı. Ee, insanlar ilk başta biraz daha basic, biraz daha kolay segment oyunları öneriyoruz ki insanlar yapamadıkları şeylerden çok keyif almıyorlar.
Tamam.
O yüzden yapabilecek tarzdaki oyunları onlara sunuyoruz. üç dört tane seçenek sunuyoruz. Hangisini tercih etmek isterlerse onu tercih edip oynayabiliyorlar.
Yani şimdi me- mesela ben bir kadın olarak soruyorum. Bunu sadece erkekler oynamıyor tabii ki, değil mi?
Kesinlikle.
Kadınların da inanılmaz böyle bir e, favorisi haline gelebiliyor. Çünkü mesela ben bilgisayar oyunlarını çok sevmezdim sizi tanıyana kadar. Pokemon biri tanıyana kadar hakikaten sevmezdim. Ama girdikten sonra kendimi kaybettim ve müptelası oldum yani. Nereden baksanız iki üç günde bir oynamaya geliyoruz. Süper, inanılmaz güzel bir şey getirmişsiniz Es- Eskişehir'e. Tebrik ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Hazırsanız.
Başlıyoruz.
Hazırız. Oğlum çok şu an gülesim geldi benim çok fazla.
Gidelim o zaman.
Önce bir gülelim sonra <laughs> gerçekten gülmeyiz.
Evet, dinliyor muyuz?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Misafirimiz olduğunuz için buyurun. İlk soru sizden.
Pekala. Hazır mısınız?
Evet.
Hemen kabul etmeseydin oğlum ya.
Hı hı.
Paralı mavi televizyona ne ad verilir?
Ne ad verilir?
Blue T V.
<laughs> Güzeldi ama ya. <laughs> Ama ben niye
Yaratıcı.
İşte gülebiliyorsun. Evet, güldü ama. Size bakmadan cevaplayabiliyor musun?
Hayır.
Pokemon dünyasında kahvaltılık satın alabileceğiniz yerin adı nedir?
Nedir?
Balbazar.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Evet, soruyu ben mi veriyorum?
Anladım.
Evet.
Şöyle bir sahneden gireyim. Sahnede rol yapamayan kişiye ne denir?
Aklıma bir iki kişi geliyor ama <laughs> ne denir?
Rolanti.
Tam sana uygun bir esprim var.
Tabii.
Kaç defa ilişkiye girdiğini sayan tiyatrocu kimdir?
Kimdir?
Shakespeare, Shakespeare iki, Shakespeare üç.
Merhaba Ozi.
Merhabalar Civan'cığım, nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim.
Teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, çok sağ ol.
Şimdi tramvayda gelirken yazdım.
Ee,
Sabah çok erken de özür dilerim o yüzden soru için.
yok hiç problem değil. Ee, bakalım. Bekliyorum merakla.
İnsanların doğruluğunun kaynağında üzerine oturdukları organların olduğu hakikate ne denir?
Ne denir?
Anal gerçeklik. Tamam, sor.
Ama güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ben soruyorum hazırsan.
Hadi sor gel.
Ben de gece yazdım böyle uyku sersemiyle. Aklıma geldi birden.
Dur heyecanlandım.
Ne canım mı? Ee, ergenliğe yeni girmiş bir çocuğun en sevdiği müzik grubu hangisidir?
Hangisidir?
Grup seksen dört.
Hazırsan soruyorum.
Tabii ki.
Yanlış yaptığını aniden anlayan iş adamı kimdir?
Kimdir?
Kadir Has.
Teşekkür ederim.
Ben de güldüm ama ya.
Çok iyi bir çizim yapan öğrenci M E B'e gidip ben çok iyi çizim yapıyorum demiş. M E B ne cevap vermiş?
Ne cevap vermiş?
Ben ne yapayım? İçine de doğru.
Böyle bir vurdu geçti yani, evet.
Evet, <laughs> fark ettim evet.
Eyüp'ün sabaha kadar çalışan oğluna annesi ne demiş?
Ne demiş?
Sabah ettin Eyüp oğlu. Buyurun.
Güzel. Bir çırak, bir usta elektrik arızası için bir eve gitmişler. Çırak ustaya elindeki ampulü gösterip bu ne dediği zaman usta ne der?
Neden?
Lamba der.
Soykırım yaparken dinlenen şarkılar nelerdir?
Nelerdir?
Hitler.
Bir o kadar uzun ama aslında kısa süren olay nedir?
Aklıma bir şey geldi. Nedir?
Oğuzhan'ın cinsel hayatı.
Teşekkürler.
Yayından kaldırılan Müge'ye ne denir?
Ne denir?
Müge Banlı. Bu gülmez hocam ya. Ben bundan eminim. Bu çok hiçbir şey gülmez.
Güldüm de belli olmadı.
Ha, tamam, gözlerin güldü.
Evet.
Tamam.
Evet.
Hazırım hocam.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Buyurun.
Bir baba kızına neden Emre dememiş?
Neden?
Kızının ismi Emre değilmiş.
Ozi, sana uygun bir sorum var. Komik değil ama senin anlayacağını düşünüyorum.
Nasılsın hocam? Bakalım.
Pokemon seven birisi metal müzik yapsaydı ne olurdu?
Ne olurdu?
Ash to Ash.
Ama güzel. Güzel. Online rol yapma oyununda ikinci hesap açan Pokemon hangisidir?
Ne, hangisidir?
Yan Charmander.
<laughs> Buna nasıl gülmediniz hocam ya? <laughs> Bu soru özellikle sizin içindi. Çok, çok güzel değil mi?
Çok güzeldi.
Ben
Çok
Hani yaratıcılığına hayran kalıp da gülmedi o anlamda.
evet, zeka doluydu.
Hmm.
Serseri Pokemon'a ne denir?
Ne denir?
Bohemon.
Yüzdü. En çok güvendiğim espri söylememi ister misin?
Hayır hayır lütfen.
Tamam.
Zor gülen birine sakla onu.
İkinciye saklayalım o zaman. Evet.
Sal gelsin.
Bele takılan hoparlöre ne denir?
Ne denir?
J. Bele.
Siz olsanız kesin gülerdiniz hocam buna.
Ben kesinlikle.
Sen korkunç bir şey soracağım, hazır mısın? Bebeğe her patik giydirdiklerinde ağlıyormuş. Neden?
Neden?
Çünkü bebek antipatikmiş.
Öf.
Olmadı.
Olmadı. Tek başına yemeğini hazırlamışsın. YouTube'dan komik videolar açıp o yemeği yerken çıkan reklama ne denir?
Ne denir?
Bir siktir git. Hmm, my shit. Güzel.
Google'da arama yaparken yanlış kelime yazmaya ne denir?
Ne denir?
Search'i lisan etmek.
<laughs> Siktir ya.
Hoş geldin.
Yine geldik. Hoş buldum.
Sen soracaksın.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tekne kamerasında duran kişiye ne denir?
Durma. <laughs> Ne denir?
Kameraman.
Çok güzeldi. Normalde olsam ölürüm buna. Hazırsan soruyorum.
Hazır.
Gün doğarken yapılan sevişmeye ne denir?
Ön sevişme.
Şafak. Nasıl gülmezsin ya buna? Ben güldüm ama.
Ay. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Soruyu kim soruyor?
Ben so- sen soruyorsun.
Hayır, Ahmet soracak.
Bu soru size denk geldi hocam. Bir eşinizle alakalı bir soru hocam.
Hı.
Ya
Bir rock müzik yarışmasına katılan Burak Hoca'ya ne denir?
Ne denir?
İşte Burak.
Bu boşluk rak.
İşte bu rak.
Ha işte bu. Ha, güzel. Ama bence biraz daha çalışmalısın.
Soru öyle değil zaten.
Evet. O soru yok. Yok,
Hatay ilimizi haritalarda bulamayan kişiye sevgilisi ne demiş?
Bulamadım demiş. Ne demiş?
Hatayı kendinde ara demiş.
Çok saçmaydı.
Dur ama kendi dedim abi bir dakika.
Çok saçmaydı ama çok sat...
Baştan çekebilir miyiz bunu?
Hakikaten bekleme.
Pokemon'un çok sevilmesindeki sebep nedir?
Nedir?
Çünkü eşi benzeri yoktur. Teşekkür ederim.
Kaliteli. Sizin gibi.
Ah, teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
O zaman geliyor.
Yollayın hocam.
En iyi yaprak sarmasını kim sarar?
Balbazar.
İkinci sıradaki.
Kim sever?
Müzeyyen sarar. <laughs> Ama bence çok iyi değil mi?
Büyücü nasıl gülmez?
Güzeldi hocam. Hoş geldiniz hocam.
Selam.
Size. Kötüden gidelim. İkinci de size en kaliteli esprimi yapmak istiyorum ama ilkinde şu an biraz daha pasif bir espri. Oyun oynayan kediye ne denir?
Ne denir?
Gel P C, P C. Peki.
Dövüş kursu sonrasında öğrenciler nasıl selamlaşır?
Hayır!
Dövüşürüz.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok kaliteli, başım döndü. Gerçekten çok kaliteli. Ama bunu size yapmak istediğim için e, tuttum kendimi. Hemen yolluyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Araba sürerken çok keyiflendiren olay nedir?
Nedir?
Boşalmak.
Eksi kırk derecede böyle üşümeyen ajan kimdir?
Ajan.
Hı hı.
Kim?
James Bond.
Gerçekten çok güzeldi. Çok yaratıcı olduğu için şaşırdım yani. O yüzden gülmedim. Yoksa gülürdüm. Rak yapmasını istediğimiz kişiye ne deriz?
Ne deriz?
Yaprak.
Buraya şey cam kırıkları <laughs> sesi ekleyebilir miyiz hocam?
Güzel. Şey güzel kelime oyunları, kelime oyunları çok hoş.
Teşekkür ederim.
Ben severim böyle kelime oyunları. Tamam o zaman soruyorum.
Sor.
Sence bu yarışmayı kim kazanır?
Kim kazanır?
Hayır, Pokemon.
<laughs> Ya tutacaktım ya. Onlar kazandı hocam.
Biz mi kazandık?
Biz mi kazandık?
Evet. Siz kazandınız.
Saydınız mı ya?
Sayamadık. <laughs>
Ya yanlışsa ya biz kazandıysak.
Artık sürpriz. O kurguda hallederiz.
Ama siz, siz kazandınız.
Şey oldu hocam, bir dostluk şey gibi.
Şey yapalım, sürekli bize şey yazın.
Kar karşılaşması gibi oldu.
Her gülüşte, tebessümde falan puan kaybedelim.
Hı hı.
Her türlü onlar kazanır.
Hani siz kazansanız bile biz sevinirdik yani, sıkıntı yok bizim için.
Ha siz
Çok teşekkür ederiz.
Son
tabii ne fark eder.
Evet.
sorudan belli ettin zaten bunu.
Ya evet. <laughs> Ama orada güzel bir kelime oyunu vardı.
<laughs> Tam son sorunun üzerine.
Şey, bir, ama bir dahaki sefere biraz daha böyle hırslı ve düşmanca savaşmak isteriz.
Sakın sakın sallarım aynı.
Düşmanca.
Hayır yani.
Sağ canım sağ.
Kazanmak için.
Kayıtta kameralar. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ee, sabahın köründe.
Evet, tam ben söyleyecektim sabah <laughs> köründe uyandırıp
Bizi çağırdığınız için sabah köründe.
Gözler şiş herkes.
paspal gelip eşortmanlarla yarışmaya katıldığımız için.
Saklanalım şöyle.
Hocam çok
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Çok keyifli bir gündü.
Çok eğlendik.
çok onur duyduk.
İnşallah siz de
Çok gurur duyduk.
Güzel esprileriniz için çok teşekkür ederiz ama biraz daha çalışmanız lazım.
eğlendiniz.
Kesinlikle hocam.
Hocam biz kaybettik ya.
Dur ama git, gururluyuz, anladın mı?
Şimdi bir eğitmen olarak çalışmamız gerektiğini dile getirmesi tabii ki hocam.
Provada görüşeceksiniz.
Evet, provamız var zaten. Provada görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Soğuk Lavaş devam ediyor. Bizimle yapmak isteyen tüm Eskişehirli dostlarımızı bekleriz.
Biz kazanmadığımız için bilmiyoruz.
Lütfen hareket, lütfen hareketinizi yapın.
Ama niye ki yazmadım?
Kazanma hareketi. Hani kazanma pozu.
Yani üçten ikiye geri sayalım hocam o zaman.
Öyle mi?
Tamam. üç, iki, bir.
İki, bir.
Kanalımız falan gidiyor.
Güzeldi.
Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bize abone olup yorum yaparsanız mutlu oluruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.